Kamakta adamı var ama şu an kodumun yerinde. seçilemiş. <laughs> <Zaten, gülüyor> <laughs> Serhat sana hem ayak bulaşkaniye. Oğlum göttük ama ne var lan sanki? Yok ya. Oğlum çekiyor mu bu bulaşı? <gülüyor> <gülüyor> Oğlum. Niye kaydı alsın <laughs> Oğlum kumar borcu tamam mı? Namus borcu. Ya biz yokuyoruz. Ya. Aman abim sen ile yapın aman abim. <gülüyor> bak hani <laughs> bak hani. <laughs> <ne? gülüyor> Oğlum hadi bitirdik o zaman aman ya.

çok pazar mı Ben amına koyuyum. Banan bana, banan oğlum ya. oğlum dur oğlum şşşt. Yok YouTube'a verdik olmaz ha bak şşşt. olmazım aynen. Bak bir birader, Abdullah uyurken gece kalkalım, telefonun amına onu atarım yine.